Ama sen de haklısın. Azıcık bir aklım vardı. Onu da alıp götürdü o Gonca.
Gonca mı yolladı seni?
Yok. Burada olduğumu bilse fena tutuşurdu. Şimdi beni iyi dinle. Sana söyleyeceğim şey hayatının sırrı. İnanıp inanmamak sana kalmış. Ama nasıl ki ben ben olduğumdan eminim. Bundan da o kadar eminim işte.
Neyden?
Melek. Can Demirler'in Melek. Senin kızın Müjdat.
He?